Sizlerle birlikte renkleri aynı bunun renginde yapmaya çalışacağız. Ol. Başladık diyeyim ben. Oh my god, pembe oldu. Oh my god. <laughs> Pembe oldu. Neyse hadi gidelim arkadaşlar, bakın. Ya paramı çalma. Bu benim payam. Şimdi burada alacağız. Siyah ol. Ay siyah <laughs> demişim, renkleri unutuyorum. Burada şöyle olacağız. Bekle da. Ya. <laughs> Ben niye öyle ölmüşüm? Öyle gidin ben mi bilmiyorum. <coughs> Neyse arkadaşlar. Ya bir bekle oğlum, bekle. Bekle. Ayol yavaş. <laughs> Öldü. Canıma değsin oh. Paramı çalıyor. Paramı çalıyor arkadaşlar. <laughs> Hemen gideceğim ve bütün paraları alacağım. Aa, düşüyordum. <laughs> Hayır sakın. Öldü. <laughs> Kırmızıyla gelirsen ölürsün tabii. Deli ya. Neyse. Gel. İşte geliyor. Oha. <laughs> Dur. Ben bu kadar hızlı gideceğini bilmiyordum. Bekle. Bekle ya. Hadi. Hayır, ben de o trambolinden alacağım. Robux mu? Sana Robux mu verdin? O şeyi Robux mu verdin? Neredesin ayol? Geberdim diyor. Neredesin? Geberdim, sen ilerle. <laughs> Gel gel. Aa varmış ya zaten, ben körüm.
Blue, blue olalım, blue. Şimdi kırmızı olalım. Blue, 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 blue. Blue, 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 blue. Oh, le, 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 gusto. Yes sir. <coughs> Gidelim, gidelim, gidelim. Ay, daddy. Tipsiz. Cım. Dun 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 dun. Yeşil olalım ki, yeşil olalım. Sen benden önce yeşil gidiyorsun hep. Bir de sen ilerle diyor ya. Allah Allah. Havadayken renk değişti. Ha, neredesin? Dur ayol. Benim cümlemi tamamlıyor şuna. Neredesin nokta. Oh my gosh. Oh my god. Sinir mi bozuyorsun? Cümlemi tamamlıyor ya. Cümlemi tamamlıyor ya. Allah Allah Allah. <laughs> Bir daha. Daha kolay bir yolunu buldum. Tavadan geliyorum. Ne kaldı? Ne diyorsun ya? Ya ne diyorsun ya? Neredeyim? La. Neredesin? Nerede? Oo, <laughs> sen hala oradasın. Alo. Alo. Ege. Alocuk. Ege. Hadi Ege. Ego. Ege denizi geliyor. Mavi gibi. <laughs> Şimdi pembe denizi. Hayır, ölüyordum. Arkadaşlar yorumlara isimlerinizi yazın. Sizlerle arkadaş olabilir. Video çekeriz beraber.
İşte geliyor. Hayır. Çok kötü yerde ölüyordum ya. Çok kötü yerde ya. Çok kötü yerde ölüyordum ya. Çok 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 kötü yerde ölüyordum. Çok çok kötü yerde ölüyordum. Sanki ben geliyorum diye şeyler çıkıyor. Diyordum ki düşüyorum hep senin yüzünden. Senin yüzünden. Senin yüzünden. <laughs> Allah'ım delireceğim ya. Delireceğim ya. Ho. Paralar paralar vay. Wow, wow, oh my God. No, no, no. Speed 400. Hadi niye gelmedi? Bir 200. Nope. Hadi yarış. Hı. O da ağlamıyor, şuna bak. Bir. <laughs> Çocuk yerinde. <laughs> Yürüyemedim. Yürüyemedim ki. Dur. Bekle. Yürüyemedim. Bana ne, kazanmadım. Çık çık. Duramıyorum. Duramıyorum. Yerimde. Duramıyorum. Ya. Of. Allah'ım ya.
Acaba nasıl olacak? Dur. Şöyle. Anam hadi. <laughs> Uçtum. Uçtum uçtum <laughs> daha demin. Uçtum da daha demin uçtum. Buna şaka yapacağım, bunu aldım diye. Robux'a. Aa. Çıkmış. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ne oldu la? Ne oldu? <laughs> Aa, çıktı. <laughs> Ne oluyor ya? Anam. Ben deyim. Ne oluyor ki? Ana. Bu ne la? Arkadaşlar görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yanlışlıkla başka bir oyuna girdik. Herkese görüşürüz. Yorumları bekliyorum. Hangimiz daha güzel oynadı sizce? Bay bay.